Merhaba arkadaşlar, ben Beğence'den Gamze. Şimdi size cari hesabımdaki cari parayı nasıl kullanabilirim onun videosunu çekeceğim. Sepetime geçiş yaptım. Evet, sepetimdeyim şu an. Gördüğünüz gibi burada 144 TL param var. Kullanabilir cari bakiyeniz diyor. Nerede yazıyor bu? Tekrar göstereyim öğrenmeniz için. Sepete tıklıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Kullanın hemen altında gördüğünüz gibi bu var. Bu yazı var. 144 TL demektir bu. Şimdi buradaki fazlalıkları siliyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle sadece 144 TL kaldı ve kullan diyoruz. Evet. Kullan dedik. Şimdi gördüğünüz gibi cari hesaptan kullanılan 144 yazıyor. Ödenecek tutar 135.80'e düştü. Gördüğünüz gibi. Yani kapıda bu kadar ödeyeceksiniz. Geriye kalan para 144 TL carinizden kullanmış oldu. Şöyle tekrar gösterelim. Burada görünüyor. Şimdi mesela siz bunu yaptınız ama bu şekilde ödemek istemiyorsunuz. Hani cari paranızı kullanmak istemiyorsunuz diyelim ki. Burada şöyle cari hesaptan kullanılan kısmında iptal et yazıyor. İptal ete tıklıyorsunuz hemen. Evet, iptal ete tıkladığınız zaman burası yine kullanabilir cariniz yine bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve ödeyeceğiniz tutar da 279.80'e çıkıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar cari paranızı bu şekilde kullanabilir ve bu şekilde iptal edebilirsiniz. Daha fazla video istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın bol bol lütfen. Desteğinizi bekliyoruz. Bir de istediğiniz başka videolar varsa yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hepimize kolay gelsin.